Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin 2021-2022 akademik yılı açılışı ve akademik kurul toplantısı Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy'un katılımıyla gerçekleştirildi. Hukuk Fakültesi'nin Selçuk Üniversitesi'nin parlayan yıldızı olduğunu belirten Profesör Doktor Aksoy, hiçbir terör yapılanmasına izin vermeyeceğiz dedi.
Hukuk Fakültesi tabii Selçuk Üniversitesi içerisindeki yeri, önemi apayrı bir ehemmiyete sahip ve Hukuk Fakültesi'nin Türkiye'deki sıralamalarda elde etmiş olduğu başarılar ortada. Ve bu başarılarla birlikte fakültemiz Selçuk Üniversitesi'nin de parlayan bir yıldızı geçmiş dönemde olduğu gibi bu gelecek dönemde de aynı şekilde devam edeceği inancındayım. Tabii Selçuk Üniversitesi yönetimi olarak bizler yönetim içerisinde bütün birimlerimizi eşit bir şekilde destekleme çabası ve gayreti içerisine girdik. Hukuk fakültemizde bu birimlerimizden bir tanesi birçok sorunlarla karşı karşıya kalmış. 15 Temmuz gibi bir badireyi atlatmış dekanımızın bahsettiği gibi ve bütün Türkiye'de bu hain yapılanmanın mücadelesi devam ederken tabii ki bu tür bağlantıları olanlar varsa da sonuna kadar mücadele etmeye de kararlıyız.
Profesör Doktor Aksoy, Selçuk Üniversitesi'ni bilimsel çalışmalarda üst sıralara taşıyacak adımlar atıldığını vurguladı.
Biz öz Türk evladının üniversitesinin uluslararası standartlarda o evlatların yetiştirilmesine katkı sağlamasını hedefliyoruz. Bizim uluslararasılaşmadan da anladığımız temelde nokta burasıdır. Buradan hareketle de akademisyenlerimizin yerel kısır tartışmalara, kısır sonu gelmeyen girişimlere meyletmemesini hedefliyoruz. Akademinin yanında elimizde tuttuğumuz bir de üniversite olmanın fiziki mekan olduğunu görüyoruz. Fiziki mekanlarımızın donanımı, modern bir altyapının sağlanması ve bu altyapı eğitimin de kalite düzeyinin artırılmasını sağlıyor. Tasarruf ederek kamu malının daha verimli kullanmasını sağlayarak, israfın önüne geçerek biz bir anlamda borçlu bir üniversiteye dönüşmüşüz. Ne yapacağız gelen kaynaklarımızla? Üniversitenin daha araştırmaya yönelik çalışmalar yapmasına, öğrencilerin projelerine destek verilmesine katkı sağlayacağız.
Dekan Profesör Doktor Ümit Süleyman Üstün de elde ettiği başarılarıyla Türkiye'de ilk 5'te yer alan Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesini daha da yukarılara taşımayı hedeflediklerini ifade etti.
Kendi küllerimizden yeniden doğarak başarılarda da her daim ilk 5 içinde, hatta bunu yükselterek devam etmeyi planlıyoruz. Bu da ancak kendi birliğimizi, beraberliğimizi sağlayarak, bilimsel çalışmalarımıza ağırlık vererek olacaktır. Aralık'taki kongremizin yeniden tekrar ilanına çıkacağız. Yine armağan kitaplar, bu projelerimize ağırlık vereceğiz ve böylelikle tamamen bilimsel faaliyetlerimizle anılan bir fakülte olarak, başarılarımızla adımızı sürekli iyi bir şekilde duyuracağımıza inanıyorum.